Yukarıda kenar uzunlukları verilen ABCD dikdörtgeninin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Dikdörtgenimizin özelliği neydi arkadaşlar? Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşitti. Burası da 15 santimetre. Burası 26 ise burası da 26 santimetre. Hepsini toplayalım. Şimdi bunun için arkadaşlar iki uzunluğu toplayıp iki katını alırsam eğer bunu bulabilmiş olurum çevresini. Toplayalım. 11 bir elde, 3 bir de elde 4. Bunu da 2 ile çarpıyorum. Çünkü ikişer tane var karşılıklı. 4, 2 kere 1 2, 4 kere 2 8, 82 santimetre olur. Bizden de santimetre istedi. Doğru cevap D seçeneği. Yukarıda DEF ikizkenar üçgeninde EF uzunluğu 8 ve DF uzunluğu 10 santimetredir. DEF üçgeninin çevre uzunluğu kaç santimetre diye sormuş arkadaşlar. Eşitliğimize gördüğümüze göre DF eşittir DE. Burası 10 santimetre, burası da 10 santimetre. Toplarsam eğer 10, 10, 8 topladığım zaman 8, 28 santimetre olur. Bizden de santimetre istediğine göre doğru cevap B seçeneği. Aşağıda kenar uzunlukları verilen şekillerden hangisinin çevre uzunluğu en büyüktür? Dikkat edersek birimlerimizin hepsi santimetre. Dikdörtgenin özelliği neydi arkadaşlar? Kısa ve uzun kenar toplamının iki katıydı. 24 ile 6'yı toplarsam 30, 2 ile çarparsam 60 santimetre. Demek ki burası 60 santimetre. Eşkenar üçgenin özelliği neydi arkadaşlar? Bütün kenar uzunlukları birbirlerine eşitti. 20 santimetre ise 3 ile çarparım. 20 çarpı 3'ten 60 santimetre. Kareye geldiğimiz zaman arkadaşlar karenin bütün kenarların uzunlukları birbirlerine eşitti. 18, 18, 18. O zaman 18'de 4'ü çarparsam eğer 2, 72 santimetre oldu. Burası 72 santimetre. Ve paralel kenar. Paralel kenardaki karşılıklı uzunlukların birbirine eşit olacağına göre burası da 27 santimetre. Yani bu ikisini toplayıp iki katını alırsam eğer 27 5 daha 32. 32 çarpı 2 diyorum arkadaşlar. 4, 64 santimetre. En uzun olan 72 ile kare oldu. Doğru cevap D seçeneği. Paralel kenarın çevre uzunluğu 72 santimetredir. Burası 8 santimetre ise paralel kenarda karşılıklı uzunluklar birbirine eşit olduğuna göre burası da 8 santimetre. Burayı bilmiyorum arkadaşlar. Buraya A diyorum. O zaman burası da A olacaktır. Şimdi bakalım AB uzunluğu kaç santimetredir demiş. 8 ile 8'i toplarsam 16 yapar. 72'den de 16'yı çıkartırsam eğer 6. Buradan 56 buluruz. İki tane uzunluğun toplamı 56 ise bunu öyleyse 2'ye bölüyorum. 2'ye bölersem 2 defa var. 2 kere 2 4. 1, 6'yı aşağı indirdim. 8 defa var. 8 kere 2 16. Demek ki her bir kenar uzunluğumuz 28 santimetreymiş buradan. Doğru cevap A seçeneği.
Noktalı kağıt üzerine verilen şeklin çevre uzunluğu kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi dikkat edersek her birinin boşluk arası 2 santimetre olarak verilmiş. Şimdi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane 2 santimetrelik olacak. 20 ile de 2'yi çarparsam eğer 40 santimetredir. Doğru cevap C seçeneği. Yukarıda verilen ABCD yamuğunda AB 8 cm, BC 12 cm, AD 9 cm ve çevre 50 cm ise. Burayı bilmiyorum arkadaşlar. Burayı arıyorum. O zaman diğer üçünü toplarsam eğer 9, 8, 12 toplarsam 19 bir elde, toplarsam 2, 29 oldu. Çevresi 50 idi. 50'den de 29'u çıkartırsam eğer DC uzunluğunu bulurum. 1, buradan da 21 olur. Doğru cevabımız B seçeneği. Çevre uzunluğu 24 cm olan eş karelerden oluşan. Karemizin şöyle düşünürsek eğer bütün kenar uzunlukları birbirine eşitti. Çevresi 24 ise 24'ü 4'e bölersem eğer 6 defa var. 24. Demek ki her bir kenar uzunluğumuz 6 cm. Bizden ne istiyor arkadaşlar? Şeklin çevre uzunluğunu istiyor. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 26 tane 6 olacak arkadaşlar. Çarparsam eğer 6 kere 6 36, 3 elde, 6 kere 2 12, 3 de elde 15, 156 santimetredir. Doğru cevap D seçeneği. 168 cm uzunluğundaki bir tel parçası hiç artmayacak şekilde kullanılarak aşağıdaki şekilde oluşturulmak isteniyor. Hangisi oluşturulamaz? İki tane kare varsa arkadaşlar A seçeneğinde. Burası da 24 olacaktır. Burası da 24. Kare olduğu için buralarda 24'e 24, 24 olacaktır. Şimdi bu dikdörtgen elde ettik arkadaşlar. 24 ile 24'ü toplarsam 48. 48 ile 24'ü toplayıp 2 ile çarparsam bu şekilde elde ederim. Şimdi 48 ile 24'ü topluyorum. Toplarsam eğer 12 bir elde 72 oldu. Bunu da 2 ile çarpıyorum. Çevreyi bulacağım arkadaşlar. Çevreyi bulmak için 4, 144 oldu. Şimdi bir de şunu unutmayalım. Burada da bir tane de burada bir şeklimiz var. Bir 24 de burada var. Toplarsam eğer 8, 6, 1, 168. Bunu oluşturabilirim. Şimdi B seçeneğine bakarsam eğer burası 16, burası da 16 olacak. Buralarda 16, burası da 16, burası da 16, burası da 16.
Şimdi 16'dan kaç tane var arkadaşlar? 3. 3 de burada 6 tane var. 16 çarpı 6. Çarpalım. 36, 3 elde 96. Diğer uzunluğa bakarsam 18'den 1, 2, 3, 4 tane var. 18 ile 4'ü çarparsam eğer 32, 3 elde 72. Bu ikisini toplarsam arkadaşlar 96 ile 72 8, 168. Bunu da oluşturabiliriz. Şimdi C seçeneğine bakarsak eğer eşkenar üçgen, demek ki her biri 33. Buralar 33, 33, 33. Kaç tane 33 var? 1, 2, 3, 4, 5. 33'te 5'i çarparsam arkadaşlar 5 kere 5, 5 kere 3, 15. 1 elde 5 kere 3, 15, 1 de elde 16. 165 santimetre oluşturulamaz. Doğru cevap C seçeneği. Çevre uzunluğu 2,4 metre olan eşkenar dörtgenin bir kenar uzunluğu kaç santimetredir? Eşkenar dörtgenimizi oluşturursak eğer şu şekilde. Eşkenar dörtgenimizin özelliği neydi? Bütün kenarları birbirlerine eşit. Çevresini vermiş bize. Buradan santimetreye çevirelim öncelikle. 2,2 tam onda 4 metreyi o zaman 100 ile çarparsam 240 santimetre olacaktır. Bir kenar uzunluğu istediğine göre 240'ı öyleyse 4'e bölmeliyim. 4'e bölersem eğer 2'de yok. 24'te 6 defa var. 6 kere 4 24. Çıkartırsam eğer 0 0. Buradaki 0 da buraya yazarım. Yani 60 santimetredir. Doğru cevap B seçeneği. Bir kenar uzunluğu 30 santimetre olan eşkenar dörtgenin çevre uzunluğuna sahip eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu sorulmuş. Şimdi eşkenar dörtgenimizi şöyle bir çizelim arkadaşlar. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşit. Her biri 30 santimetre. O zaman 4 tane olduğuna göre 4 çarpı 30'dan 120 santimetre olur. Şimdi bizden ne istiyor? Bu aynı çevre uzunluğuna sahip eşkenar üçgen. Ve eşkenar üçgenimizi çizersek eğer tüm kenar uzunlukları birbirine eşit olacak. 120 ise arkadaşlar diğeri, bunda 120 olması lazım. Öyleyse 120'yi 3'e bölüyorum. 3'e bölersem eğer 4 defa var. 12. 0 da buraya yazarım. Yani 40. Her biri demek ki 40 santimetredir. Doğru cevap B seçeneği. Aşağıda verilen şekilde ABCD paralel kenar, CH, CGHF kare. Paralel kenarın çevre uzunluğunu 64, EH uzunluğunu 30 olarak vermiş. Şimdi tamamı 30 arkadaşlar. Şimdi paralel kenardan dolayı 12 ise burası da 12 olacaktır. Şimdi bize paralel kenarın çevre uzunluğunu vermiş. 12, 12 daha 24. 64'ten de 24'ü çıkartırsam eğer 0, 4. Kenar uzunlukları birbirine eşit olacağı için 42'ye bölersem 20 olur. Demek ki buradaki harbi uzunluk 20'ye 20. Dikdörtgenden dolayı burası da 20. Tamamı 30'du arkadaşlar. Burası 10 olacaktır. Burası 10 ise kareden dolayı burası 10, burası 10. Dikdörtgenden dolayı DE'de 10 olacak. Şeklin çevresini soruyor. Çevresine bakalım. Burası 30'du. 10 da burası 40. 10 da burası 50. 12 de burası 62. 20 de burası 82. 12 de burası 94. 10 da burası 104 oldu. Doğru cevap B seçeneği. Buna göre Yaman'ın elde ettiği üçgenin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi D köşesinden 10 santim uzağından kesiyor. 10 santim uzağından keserse demek ki burası 10 santim. Şimdi paralel kenar oluşturdu. Çünkü bunlar paralel kesmiş. Öyleyse burası 10 santimse DE uzunluğu, AB uzunluğu da 10 santim olacaktır. Aynı şekilde AD uzunluğu 12 santimse burası da 12 santim olacak. Ve bize çevre uzunluğunu ilk başta vermiş. 46 santim. Toplayalım öyleyse 12 artı buradaki 12, 10 artı 9 artı bir de buradaki değerimizi bulacağız. Buna soru işareti diyorum. Bilmiyoruz tamamını. Bunun toplamı 46 olması lazım. Toplarsam eğer 12, 10, 9 toplarsak eğer 11, 1 elde 2, 1 daha 3 artı soru işaretinin değerinin 46 olması lazım. O zaman 46'dan da 31'i çıkartırız. 6'dan 1 çıkarsa 5, 4'ten 3 çıkarsa 1. Yani soru işaretinin tamamının 15 olması lazım. Bizim burada görmüş olduğumuz gibi 10 ise geriye ne kalır? 15'ten 10 çıkarsa 5 kalır. Burası da 5 olur. Çevre uzunluğunu soruyor bize. Değerlerini toplayacağız. 12, 9 ve 5. Toplarsam eğer 16, 1 elde, 1 daha 26 olur. Doğru cevap C seçeneği.